Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Evet. Ne yapıyoruz?
Aa, şu grubu boşaltıyorum şimdi. Alacağım.
Orta grubu mu?
Evet.
Hadi bakalım bismillah.
Asıl geldi şimdi. <clears throat> En önemli yer.
Neymiş?
Şurada bir yük var mı yok mu? Biz bu yükü buradan aldık mı? Önemli olan o. Şimdi burayı kesince o anlaşılacak.
Nasıl anlayacağız?
Hafiften böyle bir sarkma yapar. Burayı bir açar.
Bunu ne zaman anlayacağız?
Şimdi.
<laughs> Gerçekten mi? Şimdi kumar mı oynayacağım?
<laughs> Hayır yani e, tedbirimizi aldık. Şimdi iki tane ayrı ayrı kesim yapmayayım. Ama şöyle de bir şey yapayım. Eğer bunu buradan kesersem ee, geri montajı yapıp takviye atma şansım olur. Ama buradan kesersem iş bitmiş olacak. Hangisi? Seç.
Ben kumarı hiç sevmem. <laughs> Hayatım garantilidir. Sen kumar oynayacaksın. <laughs> Evet, ne?
Geçmiş olsun.
Ne oldu?
Şamar.
Oo, oley.
Yani artık şunu tamamen sökebilecek pozisyona geldik.
Oo, çok şükür.
Şunu da...
Evet, ne durumdayız?
Tamam, normal.
Çok şükür.
Yok.
Şükür.
Şimdi cıvatalar eğer çalışıyorsa cıvatalardan sökmeye çalışacağım.
Civata ne?
Bak şurada aşağıda şasenin <clears throat> bir, iki, üç, dört tane burada, dört tane de orada.
Ben çalıştığına inanmıyorum. O kadar su yemiş oradan. Mümkün değil.
Deneyeceğim. Yoksa çok kesim yapmam lazım. Eğer o cıvatalardan sökersem bunu olduğu gibi böyle hiç parçalamadan alma şansına sahip olacağım.
Hadi inşallah. Deneyelim.
Deneyeceğiz.
Çok merakla bekliyorum.
Kaç? on yedi.
Valla bu aşamalar beni çok heyecanlandırdı.
Ne oldu?
Ucundan düştü.
Bir şey oldu zannettim ve korktum yani.
<laughs> Yok bir şey olmadı.
O ne? Pas sökücü mü?
Evet. Yani sıkıcı derken kaydırıcı.
Kaydırıcı.
Hem pas sökücü hem şey. Her şey için kullanılan standart B kırk, B D kırk diye bir şey var ya. Şu. Bana şuradan çekici verir misin? Zorlamayacağım bir yerde.
Tabii ki. Nerede?
Şu dolapta. Bak dolapta.
Rica ederim. Bu sefer neyi vereyim?
<laughs> Düştü.
Hangisi düştü?
Zaten yerde değil.
Buyurun.
O zaman senden şu taşı da rica edeyim.
<laughs> Buradan mı? Kapıdan.
Buradan buradan. Ama çok sevindim. Şunun
Ben de çok sevindim.
kalkmasına. Şimdi bu kalkıyorsa o da kalkacaktır.
İnşallah.
Yalnız Burak akıl verdi. Bak ben şimdi bunu boşaltıp bunu boşaltıp, ben bunun aralarını boşaltacağım zaten de.
Hı.
Dolap şey kısımlarını, <clears throat> bagaj kısımlarını.
Hı hı.
Dedi ki bunu almadan ötekini kaldır dedi. Zaten öbür tarafta var dedi. Bu da yakınken kalsın dedi.
Hı. Daha garanti.
Ha, mesela bunu da almaya gerek yok şu anda onu yapmak için. Hani engel değil aslında bize şu an. Sırf ben şu yükü göreyim, sıkıntı olacak mı olmayacak mı ona bakayım diye.
Gece rahat uyumak için.
<laughs> Gece kalkıp kesmemek için evet.
Evet.
Bilmiyorum. Bu kutunun içinde cıvataları, somunları. Şimdi ulaşamıyorum şunları sökmek için. Şu arkada kutu var. Aşağıdan giremiyorsun. Saç var. Burada da saç var. Bunlar oraya bağlanmış.
Cebime alıp geleyim, hem çekim yap.
Ben çekim yapıyorum ama
Hani nerede?
şurada.
Ha.
Arka stopları sökmeye başladım ama henüz başarılı olamadım. Çünkü sadece camlarını sökebiliyorum. Arkalarına ulaşamıyorum. Arkasında bunun şöyle bir kutu var. Kutuya da ulaşamıyoruz. Muhtemelen başka bir <laughs> M yirmi dokuz hiç incelemedim ama şurası tampon, burası gövde. Muhtemelen burayı birleştirmişler. Yani tamponun ayrı, gövdenin ayrı olması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi şu içerideki tampona ait olduğunu düşündüğüm cıvataları söküp bir ayırmaya çalışacağım.
Twelve seconds later. Two thousand years later.
Evet. Tampon söküldü.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Babacık.
Aşkım.
Sana hediyem var.
Ha. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sana dondurma aldım.
Sağ ol bebeğim. Bu sağlam değil mi?
Evet.
Düşmez değil mi?
Güneş panellerimiz geldi. Ne markaydı bunlar?
Tomatek olması gerekiyor fakat hiçbir ibare göremedim şu an.
Tomatek.
Tomatek. Arkasında bir panel yazısı vardır bunun. Ona ulaşmaya çalışıyorum. Evet, bak şurada. Bir anlık indirime girdi. Normalde de çok pahalı bunlar. Ee, altı bin altı yüze.
altı bin altı yüz aldık.
altı bin altı yüze aldım bir tanesini.
İki tane aldık.
Yani altı bin altı yüz küsür, işte on üç bin küsür tuttu ikisi.
Şans nasip.
Yani öyle de hani ama zaten bunların fiyatları bu kadara çıkmamıştı. Bir anda çıktı fiyatlar yükseldi. Mesela bu da e, şey yok. Başka yerde de yok.
Tomatex.
Yani var satıcıları da hani benim ulaşabildiğim internetten, yani güvenilir bir alışveriş sitesi üzerinden alalım dediğimizde çok da fazla seçeneği olmuyor. Bir deneyeceğiz şimdi.
Evet, hadi deneyelim. Evet, ölçüme başladık. kırk iki nokta iki çıkıyor.
Şu anda da tam bir parçalı bulutlu hava var.
Evet.
Ve güneşi de direkt almıyor.
Aynen. Dik tutuyoruz. Evet. Ne yaptık?
Şu merdiveni çıkartmaya çalışıyorum. Merdivenin sacını.
Evet. Kapının şeyini, motorunu söktük. Zar zor.
Şimdi merdiveni söküyoruz.
Şimdi şu da gidecek. Bu sağ sol var ya.
Neden gidiyor?
E, merdiveni sökeceğiz.
Hmm. O zaman ne olacak? Çarpma kapı mı?
<laughs> Kapı böyle sağa sola dönecek. Arkasında bir saç desteği daha var bunun. Ama çürümüş.
Tekerleklerin olduğu her yer zaten çürümüş. Değil mi?
Evet.
Çekim yapmayı sevmiyorum değil mi? Ne? Ne?
Şöyle.
<laughs> Hafiflet değil mi?
Ee, hem de nasıl? O kadar çok profil çıktı ki. Saclar, profiller.
Evet, neler yaptık? Çok şey yaptık. Merdiven gitti. Ondan sonra yeni profil yaptık. İki tane. Arabada hiçbir şey kalmadı. Sen altını da kesmişsin bagajın. Bagaj bitmiş.
Dedim sana.
Neredeyse.
Bagaj yok ha. Şimdi bak şöyle bir şey.
Hmm.
Bagajların yüksekliği şu kadar olabilecek. Yani yukarıdan e, yani üçte birinden fazla. Yüzde kırkı falan yok olacak.
Şimdi neden böyle bir şey yapıyoruz? Biz daha ferah olsun diye yapıyoruz değil mi? Yani böyle daha yüksek olsun diye içerisi.
Şimdi içerideki iç yükseklik müthiş art.
Evet, Tuğrul dikiliyor yüksek yani boyundan bir karış yüksek. Vay be.
Evet.
İçerisi muhteşem yüksek olacak. Bagajdan ne kaybedeceğiz? Yarısını kaybedeceğiz ya da üçte birini mi?
Ya şöyle düşün. Bak şimdi şurada zaten kalorifer vardı, tamam mı? Kaloriferden dolayı burasını kullanamıyordum.
Hı hı.
E şimdi şu kadarını kullanamayacaksın. Yani şuradan şu kadarını kullanamayacaksın. Şuraya bir dört santim profil boru atacağız. Boydan boya. Onun üzerine taban saclarımızı ya da işte taban sacı değil de taban döşemesi yapılacak. O taban döşemesiyle şu kadarlık bir Gene senin e, bagajın olacak.
Zaten onun üstünü kullanamıyorduk.
Hani çok üst üste koyman lazım ya da raf yapman lazım. Şimdi öbür tarafta ve bu tarafta kullanılabilecek <clears throat> e, şeyler, mesela aküleri aldığımızda aküler için bir yer lazım. Onlar için yaklaşık dört tane düşünürsek e, öbür tarafta uzun bir tane dolap var. O uzun dolabın altına onları sıralı koyabiliriz tabii. Ya da iki o tarafa iki bu tarafa ağırlık bakımından eşitleyelim dersen.
Peki sana bir soru.
Buyurun.
Bu benzin deposunun yeri değişecek mi?
Şimdi onu bir kere temizleyeceğim zaten. Onu sökeceğim.
Hı hı.
Temizleyeceğim. Atkılarını falan yıkayacağım. Temizlenmesi lazım. O içinde ne kadar hatırlıyor musun? Var mı? Yarım depodan fazladır diye düşünüyorum.
Evet var, hiç kullanmadık.
Kullandık.
Bir Sultandere'ye gittik geldik. Bir de sanayiye gittik geldik.
Neyse bakalım işte ne kadar var bilmiyorum. Eğer e, şeyse o kadar da nereye boşaltacağımı da bilmiyorum tabii. Yani altmış beş litrelik.
O zaman önce bir tura çıkalım.
<laughs> Bitirelim diyorsun.
Aynen.
Yani onu bitiremeyiz. Onu çekeriz bir şeye. Bidona. Bidon buluruz. Ondan sonra onu sökeceğiz. Zaten içini temizleyeceğiz. Bir de e, seviye cihazı çalışmıyordu. Bilgisi gelmiyordu ön tarafa.
Hı hı.
Hani göstergede mi sıkıntı var yoksa bunda mı sıkıntı var bir onu bağlayıp test edeceğiz. Ondan sonra onun yüksekliğine göre ön taraftaki o küçük bagaja sığarsa ön taraftaki küçük bagajı alacağım. Dolayısıyla o tarafı da e, depo yeri yapacağım. Pis su deposu yeri.
Hı.
Bir su deposu.
Tam banyonun altına denk gelecek.
Eğer banyoyu oraya yaparsak onun altına denk gelecek.
Hı hı.
Ama yerini değiştirmeyeceksek de, eğer yerini değiştirmeyeceksek onu e, biraz aşağıya alabiliyorum. Cıvata ayarları var. O cıvata ayarlarında aşağıya montajını yapabiliyorum. Bu kadar.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bak bu kadar kolay kesilince profil korkuyorum. Çünkü çürük diye düşünüyorum.
Çürük mü yoksa şey mi? Sen mi güzel kesiyorsun?
Ya belki de <laughs> alet de güzel olabilir.
Yani. Çünkü görünürde çok fazla ben çürük göremiyorum kestiğin yerlerde.
Bak burası bir milim kadar sarktı. Değil mi? Bak.
Eyvah.
Aşağı doğru. Orada bir şey yok.
Yolda yamuk durduğu için mi öyle?
Nasıl?
Yolda yamuk durduğu için mi? Teker şimdi şeyde. Aşağı kısımda, bu taraf yukarı kısımda. Ondan olabilir mi?
Bilmiyorum. Olabilir. Bunu bir milim kaldıracağız kaynatırken. Yalnız bunun sallanıyor olması lazımdı planıma göre. Arkadan çok...
Getireyim.
Hayır, manuel ayı.
Okey, bekle.
Bu çıktı, çıkması lazım. Ama kastı.
Şimdi araba yola çok şey meyilli duruyor. Dümdüz durmuyor. Ondan da kasmış olabilir. Merhabalar, yeni güne tekrar merhaba.
Aa.
Bugün cumartesi video yüklemesi yapacağız. Ee, video yüklemeden önce dedik ki e, invertör aldık.
Evet.
Güneş paneli aldık. Onların tanıtımını yapalım. Tomatek.
Tomatek marka <clears throat> üç kilowattlık yirmi dört voltluk invertör. Araca yirmi dört voltluk bir sistem kuracağız. Niye böyle bir sistem kuracağız? Ee, cevabı çok basit. Arkadaşım Ahmet söyledi. Hiç sorgulamadım. Ee, var tabii bu konularda hem çok iyi, e, hem kullanıcı hem karavancı.
Bir bildiği vardır dedim. Kullandığı için.
E, tam zamanlı da yaşıyor. E, o söylemişti. on iki volt değil yirmi dört volt kuralım. E, kaybın daha az olur diye. Aslında beş kilowattlık da olsa olur demişti ama beş kilowatt ile üç kilowatt arasında hem fiyat farkı var hem de ihtiyaç duyar mıyız onu da bilemedim. Ama üç kilowatt'a gücümüz yetiyor. üç kilowatt kuralım dedik. Güneş panellerini de ona göre seçtik. Yine aynı markadan aldık güneş panellerimizi, Tomatek.
Şimdilik iki tane de bir iki daha alır mıyız?
Şimdilik iki tane ama şöyle, e, bunun gücüne denk olan bir şey yani. Şu an iki tanesi yeterli. Hani, e, çok kapalı ortamlarda daha şey yaparsa diyerekten belki kullanılabilir. Veyahut da Bu izlediğimiz videolarda mantıklı geliyor bana. Ee, karavan park halindeyken güneş görmüyorsa güneşi gören bir tane seger panel uygulaması. O da mantıklı geliyor. Yani çıkartıp bir yerden güneşe doğru koyacaksın. Eğer, eğer arabanın gölgede bırakıyorsan o da mantıklı.
Evet.
Böyle bir şey de yapabiliriz. Çünkü güneş panellerinin güçleri her geçen gün artıyor. Hani yüz wattlar, yetmiş beş wattlardan başladı. yetmiş beş, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Şu anda beş yüz yirmi beşlikler var galiba piyasada. Ee, belki daha fazlası da vardır endüstri olarak kullanılan da. Ee, bu karavanlar için uygun olanlar. Ee, iki güneş panelini denedik. Hatta güneşsiz bir ortamda denedik.
Evet, hava bayağı kapalıydı.
Kapalıydı. Monokristal bir özelliğe sahip. Ee, gene üzerinde vermesi gerekli olan maksimum voltajı kırk bir volt civarındaydı. kırk bir volt falan gördük zaten.
Evet.
Maksimum değeri gösteriyor. Tabii güneşe tam geldiği zaman da bu sefer voltaj çok artmasa da eminim ki akım çok artacaktır. Daha güçlü olacaktır. Ee, bu invertörü niye seçtik? Bu invertörde de e, dediğim gibi <clears throat> Ahmet söyledi. <laughs> Ahmet Çelik, Mersin'deki arkadaşım.
Aynı söyledi.
Bunun içinde tabii şey, e, M P P T özelliği var. Ayrıca bir M P P T cihazı almadan e, bu özelliğini kullanabilmemiz için bunu tercih ettik. İçinden de böyle bir teşekkür notu çıktı.
Öyle.
Biz de teşekkür ederiz. Cihaz aslında küçük bir kutu.
Küçük kutu mu? Bana göre hiç küçük değil. Evet, bunu neden seçtik?
Bunu neden seçtik? Söylemiştim. Ahmet dedi. <laughs> Cihaz şöyle bir cihaz. Ee, üzerinde bir kontrol paneli var. Ee, alt bağlantı noktaları var.
Bayağı da büyük.
Ee, evet, yan tarafta da <clears throat> iki tane portu var. Ee, hani bilgisayar bağlantı portları. Şöyle göstereyim. Şurada. Ee, bu tarafta bir açma kapama ünitesi şeyi <clears throat> anahtarı var. Ee, etiket değerlerinin olduğu bir etiket var. Altında da e, bir, iki, üç, dört tane bağlantı noktası var. Bir de şase bağlantı noktası var. İki tane de fan görüyorum.
Ee, bir tanesi şebeke bağlantısı. Çünkü evet, <clears throat> A C in dediği şebeke bağlantısı giriş olan e, bir bağlantı noktası. A C out olan, yani iki yüz yirmi volt çıkış olan bir bağlantı noktası. Ee, bir akü bağlantı noktası, bir de güneş panellerden gelen kablonun bağlantı
Peki bu ne?
terminalleri var. Onu ben de bilmiyorum. Bakacağız, öğreneceğiz onu da. O da muhtemelen yazılımıyla alakalı bir şeydir.
P C B.
<clears throat> Çünkü bilgisayara bağlanıyor. Evet. Yazılım. Bir de kabloları var. Bir tane kullanma kılavuzu çıkmış içinden. İngilizce ayrıntılı olarak bir sürü şey göstermiş. Özellikle teknik tabloları var. Bunların hepsini bir mutlaka bakmak lazım. Çünkü bu kadar böyle bir tablo yaptıysa bu arıza tablosu mu? Yok, L C D ekran setiymiş. Neyin ne olduğunu tabii buradan bunları tercüme edip öğreneceğiz. Dediğim gibi bunun özelliği M P P T cihazının içinde olması. Ayrıca bir, e, akü şarj cihazı kullanmayacağız. Her şeyi bunda bitireceğiz.
Bugün sanayiye gittik. Bir de izolasyon e, malzemesi aldık. Kauçuk olarak aldık galiba, değil mi?
Evet, elastomerik kauçuk aldık.
Evet.
on üç milimlik aldık. E, çünkü sac olan kısımlara onları yapıştırdıktan sonra, e, izolasyon malzemesi olarak daha henüz karar veremedik. Tabii ekonomi de bu yönde çok <laughs> önemli kararlarımızı etkiliyor.
Fiyatlar bayağı yüksek.
Bu ara fiyatlar dehşet yükseliyor.
Evet.
O yüzden hani, e, strafor mu kullanacağız, taş yünü mü kullanacağız henüz emin değiliz. O yüzden, e, onun ölçülerine göre de bir yer bırakalım diyerekten şimdilik bir kauçuk kaplama yapacağız. İlk etapta, şu an yapmayacağız tabii. İlk etapta onu yapacağız. Bir de ön tarafa hani, e, kendinden yapışkanlığı az bir şey aldım. Ön taraftaki kalorifer var. Kaloriferin orayı biraz daha ısıya dayanıklı olsun diyerekten. Onun haricinde, e, başka bir izolasyon malzeme aldık. Sadece bunları aldık.
İki top aldık. İki topa toplamda bin beş yüz mü? Yanlış.
E, bu ürün biraz şey geldi bize, ekonomik geldi.
Ekonomik.
<laughs> Normal piyasa fiyatlarıyla alakalı değil.
Uygun fiyata aldık.
E, muhtemelen elinde kalmıştı arkadaşın veya, e, çok daha rahat ucuza ulaşabiliyor o şeylere, malzemeye.
Ya da az kârda satıyor.
Ya da az kârda satıyor, bilmiyorum.
Bir de o var.
E, Yani normalde metrekaresi yüz elli yüz altmış liralık olan bir malzemeyi biz elli küsür liraya falan almış gibi olduk metrekaresini.
Evet. Muhtemelen karını az koyuyor. Yani fazla kar koymuyor çocuk.
Muhtemelen.
Yani sağ olsun. Çünkü malzeme yeni gelmişti. Çok da eski değil elindeki.
Yok, var.
Evet.
Yukarıda ben deposuna çıktığımda vardı. Ha, bundan kalmamıştı.
Evet.
Bizim istediğimiz on üç milimlikten. on altı milimlikten bir top vardı. Ee, altı milimlik çok elinde.
Evet.
Yani eğer bunu yetmediği yerde ondan alacağız. Hani on iki milimlik, on üç milimlik. Pardon, on üç milim diyorum, altı milim. Ee, üst üste yapıştırıp on iki milim yapacağız. Bunlara eş olsun diye. Ne yapayım şimdi? Bunun peşinde koşmaktansa hazır orada var. En fazla iki kesim yaparız biz de yani.
Aynen.
Bir de yapıştırıcı.
Yapıştırmayı pek düşünmüyoruz aslında. Hani bir bakalım. Belki kendinden sıkıştırarak düşünüyoruz.
Yani sıkıştırarak durursa üzerine koyacağımız izolasyon da zaten baskı yapacaktır ona. Ondan sonraki kaplama da onu tutacak gibi oluyor.
Evet.
E de sadece şey dökülmesin diye belki böyle noktasal olarak bir yapıştırma yapabiliriz.
Olabilir. Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar yeni bölümlerde görüşmek üzere. İnşallah böyle daha ilerlemiş vaziyette, daha çok işlerle görüşürüz. Bu sıcakta tabii. <laughs>
Evet, sıcak biraz yorucu filmlerde.
Evet. Hava serinlesin diye bekliyoruz. Ondan sonra geceye kalıyor işler, değil mi?
Evet.
Gece gece çalışıyoruz artık. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.